Maraton Kimya serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Periyodik özellikler 3. bölüm ve konumuz elektron ilgisi. Hemen tanımla başlayalım. Gaz halindeki bir atomunuz bir elektron aldığında negatif yüklü anyon durumuna gelir. Bu esnada dışarıya verdiği enerji miktarı bize elektrona duyduğu ilgiyi gösterir. Dışarıya verdiği enerji miktarı elektron ilgisi şeklinde tanımlanır. Bir atom elektron aldığında açığa çıkan bu ısı ne kadar yüksekse elektrona duyduğu ilgi de o kadar yüksek olacaktır. Buradaki eksi işaretin anlamı bu 328,2 kilojül değerindeki enerjiyi dışarıya veriyor anlamında açığa çıkan enerjiden bahsederiz. Elektron ilgisi egzotermik bir olaydır. Soy gazlar 8A grubunda ve kararlıdırlar. Kararlı oldukları için elektron ilgileri çok düşük. Hatta sıfıra yakın. Ametaller ise elektron almaya yatkındırlar ve elektron ilgileri çok yüksektir. Metaller elektron almaya değil, vermeye daha çok yatkındırlar ve bu sebeple yine elektron ilgileri düşüktür. Elektron ilgisi değerleri pozitif değer de alabilir, negatif değer de alabilir. Eğer elektron ilgisi artı değer size gösteriyorsa bu enerjiyi bu atomlar alıyor demektir. Elektron ilgisi değeriniz eksi işareti gösteriyorsa bu elektronu aldığında enerji açığa çıkıyor demektir. Artı olduğunda endotermik, eksi olduğunda egzotermik şeklinde düşünüyoruz. Egzotermik yazdık. 2A, 5A ve 8A grubu elementleri. Bunların elektron ilgileri sıfırdan büyük ve pozitif değerler. Çünkü bu gruplar küresel simetrik bir yapıya sahip. 2A grubu S kare ile biter. Elektron dizilimi. 5A grubu S kare P3. 6A grubu ise S kare P6. Küresel simetrik özelliğini gösterdi. Ve bunlar elektrona kararlı oldukları için çok ilgi duymazlar. Ancak elektronu alabilmeleri için dışarıdan enerji almaları lazım. Endotermik demiştik. Ve elektron ilgi değerleri pozitif değerlerdir. Artıdır. Peki periyodik sistemde durum nasıl? Bir de şunu özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Flor birinci elektronu aldığında değeri eksidir. Eksi 328 kadar dışarıya enerji verir. Ancak ikinci elektron almak zorlaştığı için diğer elementler de bu şekilde ikinci elektron ilgi değerleri pozitif yüklü olmaktadır. Siz bu atomlara enerji vererek bu elektronların alımını sağlıyorsunuz.
Periyodik cetvelde soldan sağa doğru. Soldan sağa doğru ilerledikçe siz ametal bölgeye doğru ilerliyorsunuz. Zaten burada bu periyodik cetvelde 8A grubu yok. Çünkü elektron ilgilerinin 0, hatta 0 olacağını da söylemiştik. O zaman soldan sağa doğru ilerledikçe ametalik özelliğiniz artar. Ametalik demek elektron almaya yatkın, duydukları ilgi demek. O zaman soldan sağa doğru ilerledikçe elektron ilgisi artar. Yukarıdan aşağıya doğru ilerledikçe metalik özellik artar. Vermeye yatkındır bu atomlar. Metalik özellik vermeye yatkınsa alma isteği yok. Ametalik özellik azalır o zaman. Ametalik özelliğin azalması da elektrona duyduğu ilginin azalması demektir. Şöyle bir genelleme yaparsak artık periyodik cetvelde soldan sağa doğru ilerledikçe elektron ilgisi artar. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe elektron ilgisi azalıyor. 7A grubu elementleri bir periyodik cetvelde elektron ilgileri yüksek olan elementlerdir. Flor, klor, brom ve iyot. Şimdi bunları yazdık. Bu elementler aynı periyodunda bulunan elementlere göre elektron ilgileri yüksektir. Şimdi burada flor ve kloru kıyaslarsak normalinde yukarıdan aşağıya doğru inildikçe elektron ilgisinin azalması lazım. Ama bir istisna var. Burada klorun elektron ilgisinin daha yüksek olduğu gözlenmiştir. Çünkü klor elektron aldığında verdiği enerji flordan daha yüksek olduğu gözlemlenmiştir. Ve bir periyodik cetvelde elektron ilgisi en yüksek olan element klor elementidir. Şimdi elektronegatifliğe geçelim. Elektronegatiflik demek bu Pauling tarafından atomların tek tek elektronegatiflik değerleri hesaplanmıştır. Bir kimyasal bağda elektronları çekme gücünün ölçüsü olarak tanımlanır. Elektronegatiflik demek bir kimyasal bağda elektronlarını, kimyasal bağın elektronlarını çekme gücüdür, çekme yeteneğidir. Pauling elektronegatiflik değerlerine 0,7 ile 4 arasında değerler bulmuştur. Flor atomunu hesaplanmış ve elektronegatiflik değeri 4,0 olarak kabul edilmiş ve periyodik cetvelde elektronegatifliği en yüksek olan element flordur. Elektron ilgisi en yüksek klor, elektronegatifliği en yüksek olan flor olup elektronegatiflik değeri 4,0. Sırayla ilerlersek flordan sonra elektronegatiflik değerleri büyük olan elementler oksijen ve azottur ve fon diyoruz bunlara.
Yine biraz önce söylediğimiz gibi periyodik cetvelde 7A grubunda olan klor, brom ve iyot halojenlerin atomlarının elektronegatiflik değerleri diğer elementlere göre daha yüksektir. Gerek iyonlaşma enerjisi, gerek elektron ilgisi, gerekse elektronegatiflik denildiğinde büyüklükten bahsediyorsa periyodik cetvelin sağ tarafına odaklanacaksın. Ametallerin olduğu kısma. İyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi, elektronegatiflik sol bölgede az, sağ bölgede daha yüksek. Bunu da soruyu çözerken düşünmemiz gereken taktikler. Elektronegatiflik değeri 1.7'den aşağıda oluyorsa bu atom metaldir. Elektronegatiflik değeri 2'den büyükse ametal, bu iki ara değer arasında ise yarı metaldir. Ve artık soldan sağa doğru gidildikçe elektronegatiflik artar, yukarıdan aşağıya doğru inildikçe elektronegatiflik azalır. Mesela diyelim ki burada lityum var, burada sodyum var. Hangisinin elektronegatifliği daha yüksektir dersek lityum cevap verirsiniz. Veya burada oksijen, burada azot var. Oksijen mi azot mu elektronegatifliği yüksek denildiğinde 6A grubunda olan oksijen yüksek, bir tık daha ilerlediğinizde florun en yüksek olduğunu söylersiniz. Aynı periyotta. Ve şimdi sorularımıza geçelim. Birinci soru. 7A grubunda bulunan elementlerin atom numaralarının azaldığı yönde. 7A grubunda flor, klor, brom ve iyot atomlarınız var. Atom numaralarının azaldığı dediğine göre aşağıdan yukarıya doğru olan özellikleri soruyor bize. Şimdi bakalım. Elektronegatiflik aşağıdan yukarı doğru artar. Şuraya yazalım hatta. Bunu silelim. Burada artış gösterir. Elektronegatiflik zaten en büyük olan flordu hatırlıyorsanız. Yine aynı şekilde birinci iyonlaşma enerjisi. Birinci iyonlaşma enerjisi aşağıdan yukarı doğru artar. Çünkü burada atom yarıçapının küçüldüğünü görürüz. Şu şekilde. Evet. Atom yarıçapı ise aşağıdan yukarıya doğru azalır. Bunu da şekil olarak gösterdik. Elektronegatiflik aşağıdan yukarı doğru artar. İyonlaşma enerjisi de aşağıdan yukarı doğru artar. Atom yarıçapı aşağıdan yukarı doğru azalır. Ve doğru cevabımız Bursa.
İkinci sorumuz. 7A grubundaki X, Y, Z elementlerinin elektron ilgileri tabloda verilmiş. Bize bir ilişki verilmiş. Z büyük, Y, daha sonra X. Hangilerinde bu ilişki bulunabilir diyor. Şimdi bunun için şu değerlere bakarak aynı grupta bir yer tespiti, sıralama yapmamız lazım. Nasıl? Şimdi Z'ye baktığınız zaman eksilere dikkate almıyorsun. Eksinin anlamı dışarıya bu 295'i kadar kilojül dışarıya enerji veriyor anlamında. En yüksek değer 349. Bir daha söylüyorum, eksi olarak düşünmüyorsun. Burada şunu anlatıyor. 349 kilojül dışarıya enerji vermiş Z atomu. En büyük Z. O zaman Z yukarıda olmalı. Daha sonra Y 325 vermiş. Daha sonra X. Peki diyeceksiniz ki bu şekilde niye sıraladık öğretmenim? Çünkü yukarıdan aşağıya doğru inildikçe iyonlaşma enerjisi olsun, elektron ilgisi olsun azalır. Şimdi değerlere bakın. Z 349 dedin. Y için 325 vermiş dışarıya. X için ise 295 vermiş. O zaman azaldığına göre senin yukarıdan aşağıya doğru sıralaman Z en yukarıda, daha sonra Y, daha sonra da X. Şimdi diğerlerini kıyaslayalım. Atom numarası dediğimizde yukarıdan aşağıya doğru atom numarası artacağı için X büyüktür Y büyüktür Z biçiminde olacaktır. Bu olmaz. Benden Z büyüktür Y büyüktür X biçiminde istiyor. Şimdi ikinci yargıya bakalım. Yukarıdan aşağıya doğru atom yarıçapı artacak. Senin aynı şekilde X'in atom yarıçapı Y'den, Y'ninki de Z'den büyük olacaktır. Yine bu olmadı. Z, Y, X eşitliği olmadı. İyonlaşma enerjisi dediğimizde yukarıdan aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi de aynı şekilde azalır. O zaman senin buradaki sıralaman Z en büyük, daha sonra Y, daha sonra da X olacaktır. Çünkü iyonlaşma enerjisi aşağıya doğru azalır. Z'nin iyonlaşma enerjisi en büyük olacaktır. Ve sıralama senden istenen sıralamaya uygun olur. Doğru cevabımız Ceyhan. İlk 4 iyonlaşma enerjisi tabloda verilen 3. periyot elementin X'in oksijenle oluşturacağı bileşikte toplam elektron sayısı kaçtır? Burada grup bulabiliriz. Nasıl? İyonlaşma enerjinin değerlerine bakıyorsun. 577, 1817, 2745, bakın dördüncüde yaklaşık 4 ile 5 kat arasında 11.580 olmuş. Demek ki bu atom 3 tane elektronu kolaylıkla verebilmiş.
3 iyonlaşma enerjisi değeri düşük. O zaman bunun yükü artı 3. Şimdi artı 3 yüklü olan sizin maddeniz 3A grubundadır. Üçüncü periyot olduğunu söylüyor. Üçüncü periyot 3A grubunda bir elementin elektron katman dizilimini yap bakalım. 2, 8, 3 dediniz. Demek ki X atomunuza ait artık proton sayısı 13. Bunu da bulduk. Bu bileşiğinizin formülüne geçelim şimdi. İkinci aşama. Bileşiğinizin formülü X artı 3, oksijenin ise oksitli bileşiklerde eksi 2'dir. Bunun formülünü yazdığınızda X2O3 şeklinde yazdık arkadaşlar. Belirttik. Şimdi bana elektron sayısını soruyor. Bu bileşik nötr olduğu için proton sayısı elektron sayısına eşit olacak. X atomunun proton sayısına A dedim. Oksijeninki de 8'e eşit. Şimdi bu A değeri X için 13 bulmuştun zaten. Şurada bulmuştuk hatırlıyorsanız biraz önce elektron katman dizilimiyle. Şimdi artık işlemi yaparsanız 13 çarpı 2 artı 3 çarpı 8 derseniz hem proton sayısı hem de elektron sayısı eşittir nötr olduğu için. Burası 26, burası 24 ve senin buradan toplam elde edeceğin elektron 50'dir. Beşinci sorumuzla devam edelim. Yukarıda elektron dizilimleri verilen X, Y, Z elementleri ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Öncelik olarak bu soruda orbital şeması ve elektron dizilimi vermiş. Hepsinin tek tek periyodik cetveldeki yerlerini bulalım. Öncelik olarak proton sayılarına bakalım. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12. Bunun proton sayısı 12'dir. 3S kare ile bitmiş. 3. enerji düzeyinde ve 3. periyotta yer alıyor. En büyük enerji düzeyi. Aynı şekilde değerlik orbitali S'dir. Ve S ile bittiği için A grubu, bu değerlik orbitalin üstündeki elektron 2 olduğu için 2A grubudur. Y için başlayalım. 2, 4, 6, 7, 8. Y'nin proton sayısı 8'dir. Yine 2S kare 2P4 ile bitmiş. İkinci enerji düzeyi en büyük olduğu için ikinci periyottur. Ve değerlik orbitallerin üstündeki elektronları toplarsanız buradaki 6A sonucuna ulaşırsınız. Z için dönelim. 2, 4, 7. Proton sayısı 7'dir. Yine bunun değerlik orbitalleri 2S kare 2P3'tür. İkinci enerji düzeyinde olduğu için ikinci periyot. Değerlik orbitallerin üstlerini toplarsanız bunun yine 5A grubunda yerini aldığını söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada kaba taslak bir periyodik cetvelden bir kesit yapalım ve bu elementlerin yerlerini yazalım daha rahat görmemiz adına. İkinci periyot ve üçüncü periyot.
Hangi gruplar var? 2A grubu, 5A grubu ve 6A grubu var. Şimdi elementleri yerine yerleştiriyorum. 3. periyot 2A grubunda X atomumuz var ve proton sayısı 12. Yine 5A grubunda Z elementiniz var, proton sayısı 7 ikinci periyotta. Y elementiniz proton sayısı 8, ikinci periyotta 6A grubu. Şimdi sorularımıza cevap verelim. Çekirdek yükleri Z, Y, X şeklinde sıralamış. Z'nin çekirdek yükü proton sayısını anlatıyor. 7'dir. Z'nin, Y'nin ise 8'dir, 12'dir. Bu sıralama hatalıdır. Çünkü buradaki sıralama böyle değil. X en büyük olacak, daha sonra Y, daha sonra da Z olması gerekiyordu. Bunu hatalı kabul ettik. Birinci iyonlaşma enerjilerine bakalım. Şimdi şuraya B şıkkı diye yazıyoruz. İyonlaşma enerjileri yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalır. Bu kuralı unutmuyorsun. Soldan sağa doğru gidildikçe artar. Sizin bu kesitte iyonlaşma enerjisi değeriniz en küçük olan X'tir arkadaşlar. En alt periyotta yer aldığı için. Şimdi şöyle düşünürseniz Z ve Y derseniz normalinde Y'nin en büyük olduğunu düşüneceksiniz. Ancak 5A grubu istisnasını da unutmuyorsun. O zaman üst periyotta yer alan 5A grubundaki Z elementinin iyonlaşma enerjisi en büyük olur. 5A diye bakın buraya belirtiyorum. Daha sonra 6A grubunda Y, X ise alt periyotta yer aldığı için ve yukarıdan aşağıya doğru iyonlaşma enerjisi azaldığı için X ise en küçük olacaktır. Şöyle 2A diyebiliriz. Ve sonuçta buradaki sıralamamız doğrudur. Z, Y ve X biçiminde. Şimdi atom yarıçaplarını kıyaslayalım. Atom yarıçapı bilgisini hatırlıyorsun. Yukarıdan aşağıya doğru artar. Soldan sağa doğru atom yarıçapı azalır. Senin X elementin periyodik cetvelin en altında yer aldığı için X en büyük olmak zorunda. Daha sonra Y küçülüyor ya soldan sağa doğru. En küçük Y olacak. Ortada ise Z olacak. Senin buradaki sıralaman X, Z ve Y biçiminde olması gerekiyor. Bu sıralama yanlış. Elektron ilgisine gelelim şimdi. Elektron ilgisi yukarıdan aşağıya doğru azalır. Soldan sağa doğru artar. Şimdi bunu düşündüğünüzde elektron ilgisi yine X en alt periyotta yer aldığı için en düşük olmak zorunda sıralama yaptığınızda. Daha sonra ise en büyük olan Y elementiniz olur. Ortada yine Z olur. Buradaki sıralama Y, Z ve X biçiminde olması lazım. Ve Denizli şıkkı yanlış.
Değerlik elektron sayısını X için 2A grubu olduğunu söylemiştik. Y için 6A grubunda, Z için ise 5A grubunda. Bunun değerlik elektron sayısı 2, bunun 6, bunun 5. Sıralama uymadı. Bunun doğru sıralaması Y'nin değerlik elektron sayısı en büyük, daha sonra Z, daha sonra X olmalı. Edirne şıkkımız yanlış. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu dersin sonuna geldik. Ne diyelim? Her şey gönlünüzce olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki dersimize görüşmek ümidiyle iyi günler diliyorum.